Kimsesizler gibi bıraktı beni. Yokum ben artık dedi.
Şşş.
Annemi de göstermeyecekmiş artık. Unut bizi dedi. Arama sorma dedi.
Ben götürürüm seni annene. Hele sen buradan bir çık. Bir kendine gel. Ne zaman istersen gideriz Fransa'ya.
Gidemem ki. Hiçbir yere gidemem. Elim kolum bağlı işte. <laughs> Burada kaldım. Dava bitinceye kadar da hiçbir yere gidemem. Mehmet, her şey yasak bana baksana. Dokunmak istediğim, mutlu olmak istediğim, sevdiğim her şey yasak.
Bak, ben değilim. Kim ne derse desin biz birbirimize aitiz.
Ben yaptıklarımın bedelini ödemeden, acısını çekmeden huzur bulamayacağım.
Eğer bir bedel ödeyeceksek bunu birlikte ödeyeceğiz Bade. Acıları geride bırakacağız. Ömrümüzün sonuna kadar da mutlu olacağız. Bence babana bu kadar kızma. Sonuçta o senin baban. Et tırnaktan ayrılmaz, bunu unutma. Sana kızdı ama öfkesi geçince gelip sana kollarını açacaktır mutlaka.
Ameliyat yeriniz gayet iyi durumda. Tetkikleriniz de sorunsuz.
O zaman çıkabilirim.
Hasta kalmanıza gerek yok. Yalnız evde dinlenmek koşuluyla.
Siz hiç merak etmeyin doktor bey. Ben karıma gözüm gibi bakarım.
Peki ben reçetenizi hazırlayayım. Arkadaşlar taburcu işlemlerinizi yapsınlar. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Mehmet, nereye gideceğiz şimdi?
Sen merak etme güzelim. Ben bir çaresine bakacağım. Dur acele etme hayatım. Bana tutun.
Geçmiş olsun. Taburcu işlemleriniz yapılıyormuş.
Sen otur hayatım. Evet memur bey, doktor çıkabileceğimizi söyledi.
İfadenizi almış ancak imzalatamamıştık. Bir değişiklik yapmayacaksanız imzalamanızı isteyeceğim. Bu arada ne yazık ki bir gelişme elde edemedik. Civardaki halk o bölgede pek avlanma olmadığını söylüyor. Doktor da uzak mesafeden atış yapılmadığını söyledi.
Ben de size yardımcı olamıyorum ki. Ortam çok karanlıktı. Ama bunu yapanı bir bulursam ben yapacağımı biliyorum.
Öfkenizi anlıyorum. Suçluyu yakalamak için elimizden geleni yapacağız. Bade Hanım, eklemek istediğiniz bir şey mi var?
Hayır, kalem vermenizi bekliyordum.
Kusura bakmayın. Tekrar geçmiş olsun. Bir gelişme olursa sizi arayacağız.
Teşekkürler memur bey. Sen en doğrusunu yaptın güzelim.
Faturanız.
Ya cüzdanı arabada unutmuşum. Alıp geleyim hemen.
Tamam, sen dur, bende de var, ben öderim. Buyurun.
Şifrenizi girin. Üzgünüm, kartınız kullanım dışı.
Saçmalık nasıl olur?
Bir yanlışlık olmuştur.
Orasını bankayla görüşmeniz gerek. Ancak kart kullanım dışı.
Mehmet, şimdiden beni aklınca cezalandırmaya başlamış bile, kartı kapatmış.
Canını sıkma güzelim. Ayakta kalma. Otur dinlen. Ben hemen arabaya gidip geliyorum.
Önce bizim eve uğrayalım. Demir abi eşyalarımı oraya getirecekmiş.
Mehmet. Ya sen gelmesen mi? Ya şimdi babam evde falandır, canını sıkar.
Senden gelen her şey benim kabulüm. Yeter ki senin canın sıkılmasın.
Allah Allah. Yanlış da değil, niye açılmıyor ki bu?
Düşürdüysen ezilmiştir. Bir de benimkiyle deneyelim. Bunu açmıyor.
Fatma niye açılmıyor kapı?
Celal Bey göbeği değiştirdi.
Aa niye?
Kusura bakmayın Bade Hanım.
Kızım çekilsene.
Gel güzelim. Ben anladım ne olduğunu, gel.
Mehmet ne oluyor?
Kitaplarınızı, diğer eşyalarınızı da nereye isterseniz oraya yollayacakmış. Celal Bey öyle dedi.
Yok. Mehmet bunu yapmış olamaz. Mehmet ben bu evde doğdum, bu evde büyüdüm. Beni evimden atamaz. Beni nasıl evimden atar Mehmet?
Tamam güzelim, sakin ol.
Mehmet kedi yavrusu gibi ensemden tuttu attı beni dışarı.
Senin evin benim güzelim, unuttun mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.